Pratik Çözümler kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle telefonunuzda yüklü olan uygulamaların size göndermiş oldukları bildirim ve reklamları nasıl kapatabileceğinizi göstereceğim. Hemen örneklerini göstereyim. Mesela bende yüklü olan N11, dijital operatör, dolap, trendyol bana sürekli bildirim gönderiyor, reklam gönderiyor. Bunların gelmesini istemiyorum. Telefonumda sürekli yer kaplıyor. Her gün tekrar ederek gönderiyorlar. Bunları nasıl iptal edileceğini size göstereceğim. Hemen telefonumuzdan ayarlara giriyoruz. Ayarlarda uygulamalar kısmı var. Uygulamaları tıkladık. Burada sizin telefonunuzda yüklü olan tüm uygulamalar gözükmekte. Burada bildirimini kapatmak istediğiniz uygulamayı buluyoruz. Mesela N11. Burada bildirimler var en üstte. Hepsine izin vermişim. Bunları kapatıyorum. Şu an N11'den bir daha bana bildirim gelmeyecek. Aşağı ineyim. Mesela trendyol. Aynı şekilde bildirimleri kapatıyorum. Bir daha bana reklam bildirim göndermeyecektir. Siz de kolayca bunu yapabilirsiniz. Bu sayede her gün göndermiş oldukları bildirimlerden kurtulursunuz. Mesela bakın dolap 15 tane bildirim göndermiş. Benzeri birçok uygulamada bunları deneyebilirsiniz. Sağlıcakla hoşça kalın.